Merhaba arkadaşlar. Bir montajın daha sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Burası e, ilk defa yaptığımız, daha doğrusu çelik sistem olarak ilk defa yaptığımız bir montaj. Baca üstüne Ankara'da baca üstüne kombi asmak yasak arkadaşlar. Yani baca üstüne kombi asmak yasak ama Ankara Başkent Gaz'ın istediği paslanmaz çelikle şöyle besleme yapılıp
Yani.
yeri oyduk. Bir beş on santim aşağı indi arkadaşlar. Sonra duvara montalayarak bir de tavandan, bir de kombimizin askı kancasının geldiği yerde yatay olarak attık. Göstereyim. Böyle istedi, böyle yaptık. Bilginize, yani baca üstüne e, kombi montajı olmaz derlerse oluyor. Ankara'da böyle kabul ediyorlar. Başka şehirleri bilmiyorum arkadaşlar. Oranın da başkent gazına veya işte herhangi ne gazsa o gazın dairesine soracaksınız. Oluyor mu olmuyor mu diye, nasıl olacak öyle yapacaksınız. Ankara'da olmaz dediklerinde yani oluyor, bilginize. Şöyle çekiyorum. Kombimiz demir döküm Nitromix tam yoğuşmalı bir cihaz. Baca içi dikey baca arkadaşlar. Nasıl olduğunu göstereyim. Eski kombimizin bacasının içinden şöyle e, maksimum e, demir dökümde on metreye kadar, Baymak'ta on metreye kadar, E C A'da on iki metreye kadar dikey baca atabiliyoruz. Burası dört beş metre kadar. Yukarıdan çatıdan bacayı gönderiyoruz ve şöyle dikey baca dediğimiz baca içi böyle oluyor. Şurası yatay çelik attık. Şöyle görüyorsunuz. Musa kardeşimiz beyaz çimento yapıyor. Kombimizin montaj bağlantıları. Sigortamız iki amper. Birazdan aşağı doğru ocağımızın gaz borusu gidecek. Yoğuşma giderimizi peperece boruyla şöyle e, ocağın arkasından lavabo giderine peperece boruyla bağladık. Arkadaşlar Ankara'da kombi taktırmak isteyen tesisat işlerinizde, proje gibi işlemlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bu arada YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Bu montajımız Ankara İncesu Mahallesi'nde. Arkadaşlar burası İncesu'dan Kızılay'a giden cadde. Şöyle. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın. Güzel bir seçim, güzel bir kombi. Şöyle tekrar yakından çekeyim. Herkese iyi günler diliyorum.